Öz sevgi, mutlu ve sağlıklı bir hayat yaşamak için çok önemlidir. Ancak giderek karmaşık, stres dolu ve zorlayıcı hale gelen dünyada kendimizi sevmek, kendimize sevgi göstermek her zaman kolay olmayabiliyor. Bu gibi durumlarda işinize yarayacak bir şeyden bahsedeceğim. Diğer pek çok şeyde olduğu gibi öz sevgi süreci de doğrusal ilerleyen bir süreç değil. Keyfinizin, motivasyonunuzun, enerjinizin yerinde olduğu zamanlarda işler çok daha kolaydır. Kendinize sevgi göstermek çok daha kolay hale gelecektir. Ancak bazen durumlar terse döndüğünde, zorlayıcı şeyler yaşadığınızda kendinizi sevmek, kendinize öz sevgi göstermek biraz daha zorlaşabilir. Bilinçli bir şekilde kendinize öz sevgi göstermeye çalıştığınız zamanlarda bile kendinizi yıkılmış, mutsuz, huzursuz, keyifsiz, yetersiz ya da yenilmiş hissediyor olabilirsiniz. Ama bunlar normaldir. Bu gibi zamanlarda bu duyguları hissettiğinizde bunu kabul etmek, bunu normal görmek ve kendinizi bir büyüme sürecinde olduğunuzu hatırlatmak zaten kendinize başlı başına bir öz sevgi gösterme biçimi olacaktır.